Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kerem Alp'le e, şey Süper Ayıcık oynayacağım. Merhaba Kerem.
Merhaba. Merhaba.
Evet merhaba. Şimdi ilk önce nereye gidelim?
Benim ekranıma bir şey oldu, pardon.
Ya Kerem yine oldu.
Benim ekranıma bir şeyler oluyor ya.
Balım.
Kerem bak böyle.
Ağız bir öp beni, sen bana sor. Ne yapayım lan ben
He, tamam tamam oldu.
Tamam hadi. Hadi başlat.
Böyle aş... Oo, çarptı kafayı.
Evet arkadaşlar, hemen nereye gidelim Kerem?
Bıdır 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 bıdır.
Hmm, Kar Vadisi'ne gidelim bence ya da Çöl Vadisi'ne.
Yana geç, yana geç. Yana geç.
Tamam, çöl vadisine gidelim bence.
Sen de oynayamayınca da bıdı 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 bıdı.
Çünkü Çöl Vadisi
O geyik boss'unu yenelim.
Aa, çişim gelmiş. Koş çişim. Üzerine bak, sana derler ki üzerine çiş yapıyor derler.
bence de.
Koş koş.
Arkadaşlar.
Kaçırma. Ceren çok tatlı. Oynayalım ve üstünü değiştirelim.
Hayır.
Evet arkadaşlar, bu arada bu video bu şeyi bilen varsa söylesin. Hayır Kerem, dünyayı... Of Kerem ya.
Ama dünya, dünyanın saklambaç oyn- oynamayacağız. Çağan.
Ama Kerem hani Kar Vadisi'ne gidecektik.
Ev Kar Vadisi'ne ışınlandık kolayca.
Ya bana reklam çıktı. Sana. Olur.
Hızlıca geçtim.
Ben de. Ne diyeceğim abi? Kerem. Kerem.
Köstebek madenlerine gidelim mi?
Ne?
Köstebek.
Nerede?
Sana kardan adam kafasını veririm.
Ben var. Bende var kardan.
Hı. Göster.
Ha, gö dur. Vallahi var. İnanmıyor musun?
Ben ben bilmiyorum da.
Var var. Geyik boss'u.
Gel hem tuvalete gidip hem üstümüzü değiştirelim.
Ya. Ya neredesin?
Gel annem. Aferin benim çocuğum.
Çağan kabul et.
Kirli sepetini de taştı, makine çalışacak zaten.
I believe butterfly.
I believe what the fly. I believe what the fly.
Çağan şu kardan adamı vur. Heh. Bunu da vurduk.
Önümde lan, ben ona vuramadım. Tamam.
Aa, açmış mısın sen? Bir bakalım.
<laughs>
Çağan sen açtın, açtın mı?
Köstebek maden.
Köstebekler her yerde çoğalmıştır.
Lütfen dikkat edin. Kel köstebek.
Burada evet şa- kafa, kaf, kafasındaki e, şapkayı kaybetmiş. Şapkası da kristallerin arasında.
Nereden biliyorsun?
Kristallerin arasında.
Beş, beş, ta, ay, da, ki, ka, Ön C kas kımı tak tım taktım.
Kay.
Tamam. Neyse arkadaşlar geçelim bunu.
Şimdi e, diğer yana gitmek istiyorsanız ilk önce tren yaylarını koy koyacaksınız.
Lan ne yapıyorsun?
Bunu çıkaracağız.
Bütün tren raylarını çıkar. Annemin dediğini duydunuz arkadaşlar. Burada bitirmek zorundayız. Eli yorulmuş. Bay bay.
Görüşmek. Bye bye.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bay bay.
Like ol.